Tüm kanserler gibi 4 evreden oluşmaktadır rahim ağzı kanseri de. Evre 1'de tümör sadece rahim ağzında sınırlıdır ve bunlar rahim ağzının genişçe çıkarılmasından oldukça fayda görmektedirler. Evre 2'de ise rahim ağzının dışına taşmıştır. Bu ya vajene ilerlemiş olabilir ya da rahimin dıştan tutan bağlarına doğru ilerlemiş olabilir ama bu daha yüzeyel ilerleme oluyor. Evre 3'te ise vajen alta kadar kitle uzanabiliyor ya da idrar yolları dediğimiz, üreterler dediğimiz böbrekten idrar torbasına idrar akışını sağlayan borucukları tutup ta kemiğe kadar ilerlemiş olabilir. Evre 4'te ise ya idrar torbası ya da rektum dediğimiz kalın bağırsağın son kısmına ulaşmış olabilir ya da uzak organ metastazları yapabilir.